Rahatlıkla yiyebilecekleri gıdaları söylüyorum. Tereyağı, ee, mesela tahin, yani susamdan elde edilen tahin. Ee, özellikle kara üzüm pekmezi, doğal olması kaydıyla. Muhakkak bal, çiçek balı. E, gıdayı bir gün gerçekten konuşalım. E, gıda stratejik bir sahadır.
Evet.
Bal stratejik bir üründür. E, yani çok üzerinde durulması gereken bir üründür. Kaliteli bal bulsunlar. E, her türlü tatlıları, yani hazır yapılmış tatlıları, reçeller, şunlar bunlar sofrasından kaldırıyorlar.
Evet.
E, kuru yemiş tarzı tatlılar, hurma, incir, özellikle çekirdekli siyah üzüm muhakkak sofralarında bulundursunlar. Et suyuna mercimek çorbaları, bakliyatlar, genelde bakliyatların tamamı.
Hı hı.
Özellikle arkadaşımız kasabım dedi, kuzu kaburga etinden et suyu yapıp yemeklerinde kullansınlar. Elma sirkesi yemeklerinde kullansınlar. Muhakkak yağ olarak zeytinyağını kullansınlar. Bunlar ısrarla altını çizerek, çizerek söylediğim şeyler. E, doğru beslenirlerse, çünkü e, kanserle mücadelede vücudundaki savunma sistemini devreye koyacaklar. Cavit Bey, savunma sistemi iyi çalışan bir vücutta kanser olma riski çok çok düşüktür. Hadi sıfırdır, imkansızdır demeyin. Bakın çok çok düşüktür. D N A tamir mekanizması demiştik. Bakın yeşil çay, domates, nar, karnabahar ve e, maalesef Türkiye'de bulunmayan bir bitki, kedi pençesi diye e, Güney Amerika'da e, mabet kutsal ağaç diye biliniyor.
Evet. Artık hocam dünya öyle bir noktaya gelmiş ki Türkiye'de veya falanca ülkede bulunmayan bir bitkiye de artık herkesin ulaşabilme şansı var.
Evet. Evet.
Bu da çok güzel bir şey.
Reishi mantarı, Panax ginseng diye bir bitki ve Türkiye'nin çok şanslı olduğu bir sahada bir bitki, zeytin
Evet. Evet.
ve propolis mesela. Bunlar D N A tamir mekanizmalarını harekete geçiren bitkiler. E, kanser hastalarının kahvaltılarında, yemeklerinde olmazsa olmaz bir şey daha söylüyorum. Zencefil, zerdeçal ve çörek otunu.
Evet.
Herkes kullansın ama özellikle kanser hastaları e, hayatını uygulasınlar. E, zencefil e, ve tarçın ve karanfilden müteşekkil kendilerine çay demleyerek çay içebilirler.
Evet.
Buna benzer daha çok önerilerde bulunabiliriz. Programlarımız el verdi, zamanımız el verdiği müddetçe bu önerilerde bulunacağız. Ama e, zeytinle ilgili e, bir şey vurgulamak istiyorum Cavit Bey.
Evet.
Zeytin de Ölöropin diye bir madde var. Bu ölöropin maddesini ezberimde biliyorum da izninizle notlarımdan da okuyayım.
Tabii buyurun.
Yapılan tıbbi çalışmalarda ölöropinin tümör hücrelerini kuşatıp onların hareketini, çoğalmasını, göç etmesini bloke ettiği görülmüştür.
Evet.
Ve bu etki geri dönüşsüzdür.
Yani evet.
Vücudun normal hücrelerine yönelik böyle bir etkisi yoktur. Bakın vücudun normal hücrelerine hiçbir zararı yok. Kanser hücrelerine direkt zehir bu ölöropin. Bu yönüyle ölöropin kanser hastaları için büyük bir umut olarak öne çıkmaktadır. Diyeceksin ki, peki hocam bunu e, yani böyle dile getiriyoruz, büyük bir umut olarak öne çıkmaktadır. Evet, bu konuda yapılmış müthiş tıbbi çalışmalar var. İnsanlar üzerinde yapılmış çalışmalar da var. Bunların örneklerini bulabilirler. Beni izleyen meslektaşlarıma ben bunu öneriyorum.